Selam gençler ve yaşlı kalanlar. FALAKALIVE'ye hoş geldiniz. Bu videoda birlikte sizlere ben güzelce bir şeyler anlatacağım. Ne anlatacağım? Matchmaking'de hilecilerden nasıl daha az zarar görebilirsiniz, nasıl daha az karşılaşabilirsiniz, nasıl daha çok korunabilirsiniz <laughs> kondomla. Şimdi öncelikle bu anlatacağım olay çok basit bir şey. Bunu düşünebilenleriniz, zaten yapanlarınız vardır. Ve arkadaş bu da bir şey mi? Böyle video mu olur senin ağzına falan diyeceksen deme. Git. <laughs> Anlıyor musun? Dislike at falan git. Diğerleri için konuşuyorum. Tamam mı? Silver arkadaşlarım için, Silver'da kalmış arkadaşlarım için, Nova'lar için, Supreme'de olup da hileciler yüzünden Global'a çıkamayan Dust 2 Kartalı için. Buradan Hamza'ya öpüyorum. Kendisine izleteceğim videoyu. Şimdi mevzu şu. Daha önce birkaç gün önce yayında da anlattım. Şöyle bir paint kullanacağım anlatmak için. Daha net anlaşılsın, kafalara girsin diye. Abicim ben hileyim, tamam mı diyelim ki. Fakakeri açmış hileyi oynuyor. Şu Fakakeri abi. Yok, Fakakeri yuvarlak olmaz şimdi, o bir dakika. Şu Fakakeri, tamam mı? Şimdi ben hileyim, suspect. Her bok var bende, Mevlana, Trigger. Ben maç arıyorum hacı. Tamam mı? Benim işim bu. Ben ne yaparım? Ne yaparım ben? Söyle sana bana, ne yaparım? Bana bir ne yapacağımı söyle. Ben sana söyleyeyim. Giderim en basitinden Dust 2'mi koyarım abi. Tamam mı? Yanına Inferno'mu koyarım. Yanına Mirage'mi koyarım abi. Abi yanına ben Nuke de koyarım. Tamam mı? Abi yanına Kabul da koyarım. Ya yanına ben Overpass de koyarım. Ya ben bunu bacak omza yapıp var ya, buna ben cash de koyarım ya. Cash bak, her türlü koyarım. Her map'i koyarım ben buna. Çünkü ben hileyim, bana fark eder mi abi? Etmez. Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun abicim? Bana bir söylesene. Şurada diyelim ki aynı anda maç arayan 10 kişi olsun. Daha fazla normalde de 10 kişi olduğunu düşünelim biz, tamam mı? Bir hileci var. Onun dışında 9 kişi daha var abi. Farklı farklı formatta globallar, beşgenler, üçgenler, üçgenler 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, tamam mı? Bak 9 tane farklı kişi olduğunu düşün. Bunlar ne yapıyor abi? Bak bunların, ben sana söyleyeyim bak. Bu güzel kardeşlerimizin 9 tanesinin 6-7 tanesi sadece Dust 2 koyuyor. Rankı fark etmez abi. Bu adam ben Dust 2 oynayacağım ya diyor. Dust 2'yi koyuyor, tamam mı? Şu iki gariban da Dust 2, Inferno, Cache, Mesh ekliyor abi, tamam mı? Bula bula bunda denden. Bu ikisi aynı. Şimdi sistem bakıyor abi, hileci Dust 2'yi arıyor. Diğer mapleri de arıyor. Hilecinin yanına 9 kişi atacak. Ya da adam 5 girdiyse karşısına 5 kişi atacak. Ne yapıyor abi? İlk gördüğü kalabalık grup, aynı haritayı seçen kalabalık grup Dust 2 seçmiş abiciğim. Dolayısıyla ne yapıyor? Şu cahil arkadaşlarımızı tutuyor, hileciyle birlikte maça sokuyor. Ne oldu? Hileci bendim bu arada. Falakeri girdi bu insanlarla maça. Şu altta kalan iki zeki Dust 2 koymuş olmasına rağmen bu hileciden büyük oranda korundu. Çünkü sadece Dust 2 koyanlar öncelikle onunla aynı maç alınıyor. Bu bir. Bu altta kalan iki oyuncu kendisi gibi diğer haritaları da koymuş olan ya da belki Dust 2 koymayıp sadece Inferno, sadece Cache falan koymuş olan insanlarla birlikte başka bir harita oynamaya giriyor. %95, belki %99 hilesiz bir oyun oynuyor. Çünkü hileci adam çoğunluk Dust 2 aradığı için hızlı bir şekilde Dust 2'de maça giriyor arkadaşlar. Yani mevzu burada Dust 2 olması değil. Mevzu Dust 2'nin çok oynanması. Herkesin Dust 2 koyması. Anlatabiliyor muyuz? Yani Dust 2 yerine Overpass çok oynansa, Overpass'in kartalları olsanız o zaman Overpass'te gelecek bu hileciler sizin karşınıza. Hani yapıyorsunuz ya abi, ben sadece Dust 2'yi biliyorum. Ya diğer mapleri fazla öğrenmedim, oyuna başladım ama işte zor oluyor diğer haritalarda benim için falan filan. O zaman hilecilerle boğuşuyorsun işte. Ne yapacaksın? Dust 2 de koymayacaksın. Sadece diğer haritaları koyacaksın, tamam mı? Hem öğrenirsin hem de hileciler az gelir. Matchmaking'de rankını yükseltirsin kardeşim. Bu sana bu videoda verdiğimiz ufak bir tüyo olsun. Ha, bunu da yapmana gerek yok aslında. Bu harita öğrenme aşamasını public serverlarında, deathmatch serverlarında ya da ne bileyim kendin haritayı botlarla kurup ya da botsuz boş haritada gezip öğrenebilirsin. Ya da maçları izleyerek haritaları öğrenebilirsin, profesyonel maçları. Önce bu aşamalardan geçebilirsin. Yani sadece Dust 2'yi biliyorum diye Dust 2 oynama sürekli.
Hilecilerden korunmak istiyorsan. Yoksa oynayabilirsin tabi. Onun dışında söylemek istediğimiz bu videoyla bu konuyla ilgili başka bir şey yok arkadaşlar sanırım. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Öpüldünüz.